Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Sevgili dostum tekrardan merhabalar. Önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma geçerli olmak şartıyla inceleyeceğim bir başka hisse YUNSA Yünlü Sanayi. Şimdi Twitter'dan takip eden arkadaşlar bilir ki ben e, hafta sonu incelediğim analizlerin haricinde güne özel trade etmek için, yani gün içerisinde al sat yapabilmek için ufak tefek hisselerin tekniklerini üzerinde paylaşımlar yaparım. Size de ısrar ve inatla bunu söylüyorum. Diyorum ki Twitter açın, ücretsiz, TuGeDay'ı oradan takip edin. En azından bir işinize yarasın bazı şeyler.
Ama ısrar ve inatla da bazı arkadaşlar buradan soruyor. Hocam şu hissenin destek ne oldu, direnç ne oldu? Abi çok zor geliyor yani Twitter açmak. Bilmiyorum. Ee, şimdi günlük zaman periyodunda aslında güne baktığımız zaman sevgili dostum doksan dört ile başlayıp doksan dört doksan beşe kadar düşüp doksan sekiz otuzda kapattı. Gün içerisinde de doksan dokuz altmış aslında artı değerde yaptı. Şimdi şu kısmı şuradan şöyle yapayım, sonra konuşalım. Şu kısmı şöyle yaptığımız zaman sevgili dostum, baktığın zaman burada bir formasyonumuz mevcut mu? Mevcut. Aklında soru işareti kalmasın diye şöyle de yapabilirim aslında. Şöyle yaptığın zaman daha net görmen açısından. Şimdi dostum şurada bir çanak formasyonumuz var. Ama şöyle yapalım. Bizim işimize bu kısım daha yarayışlı. Şöyle yapar isek. Şimdi sen şunu söyleyeceksin. Hocam çanak var da gitmiş, geri gelmiş. Tamam, çanak formasyonunu gördük. Hep beraber. Bak burada bir çanak var. Gördük. Ama bir artış olmuş. Tekrar geri gelmiş. Mesela nereye kadar? yüz on iki nokta sekize kadar gitmiş. Oradan doksan sekizle kapatmış. Yani dört T L'lik lot başına bir zarar var. Bu da büyük bir zarar mı? Büyük bir zarar arkadaşlar. Eğer tepeden aldıysanız yüz on iki nokta sekizden aldıysanız. Şimdi bu formasyonu anlatmadan önce haftalık formasyona bir bakalım. Haftalık zaman periyodunda formasyona bakalım. Daha doğrusu cümlemiz daha doğru olsun. Şöyle yapalım. Sevgili dostum. Değerli kardeşim. Bak şurada böyle çizersem senin için daha güzel olur herhalde. Bu arkadaşın son düşüş noktası doksan nokta yirmi. Tabii ben buraya kadar gelebileceğine inanmıyorum. O ayrı bir mevzu. Şurada fark ettiyseniz bir boşluk var. Yanlış şey aldım. Kusura bakmayın. Şurada fark ettiyseniz mumu alarak bir boşluk var. Biz teknik analistler buna şunu ifadeyi veriyoruz bu şekle. Gap diyoruz. Şimdi bu gap'ı almak isteyebilir. Almak ister ise bakın Gelebileceği nokta doksan nokta altmış beş. Bu formasyonun son bozulacağı nokta ise doksan nokta yirmi. Ama ben bu kapı burada keseceğine inanıyorum. Neden? Tekrar bakın iki saatliğe geçeyim. Biraz daha zamanı kısaltayım ki demek istediğimi an-, daha iyi anlatabileyim. Daha iyi anlaşılsın. Sevgili dostum bak buradaki tepeyle şuradakini alır isem bak zaten düşeni kırmış. Ama ben burayı kabul ediyorum. Ve diyorum ki eğer benim için doksan sekiz doksan beş fiyatında ve üstünde bir kapanış gerçekleşirse bu iş bitmiştir diyorum. Sevgili dostum bak şöyle baktığınız zaman. Neden? Ben buradan trend temelli Fibo uzantısını aldığım zaman şu kısmı alıp en tepe noktası burası ve en dip noktası burası dediğim an sen bana şunu söyleyeceksin. Aynısını bakın bu haftaya özel çektiğim en yakın video olduğu için söylüyorum, Pegasus. Pegasus'la da aynı şeyi izah ettim Twitter'da. Üstüne basa basa. Olması için bir ifadenin, bir yükselen trendin bir düzeltme yaptığını iddia edebilmem için en az sıfır üç yüz seksen iki kadar geri çekilmesi gerekli diyordum. Ve üç yüz seksen iki ile sıfır beş aralığı kadar geri çekilmiş. Yani bu ifade sen ister kısada hocam bir çanak çölmek formasyonu yaptı. Bak görüyorsun zaten. Al bir tane de şuraya şöyle çizelim hocam. Bu flama olur mu? Vallahi olur abi, billahi olur. Bak bir de sana yemin ediyorum Allah'ın adıyla. Diyorum ki bu flama olur. Peki bu flama olursa kırdığı an ne olur? Klonlayalım abi. Kırdığı an sevgili dostum bir en derin, yani destek çizgisinin en derin noktasına koyuyordum. Oradan bir fiyat beklentisi yapıyordum. Bu da yüz otuz dördü tek, yüz otuz dörde tekabül ediyor. İkincisi muhtemelen şurada kırsın. Bu da hemen üstünde bir fiyat beklentisi oluşturur bana. O da yüz otuz yedi gibi bir değerden bahseder. Peki hocam bu buraya kadar güzel. Çanak ne oldu? Abi çanak formasyon olarak şöyle baktığınızda en derin yeri burası galiba. Şuradan aldık, buraya getirdik. Bak çanak da geri zaten hemen hemen formasyonuna ulaşmış, geri bir çekilme yaşamış. Yani kar realizasyonu yaşamış. Twitter'da dedim ki bunun YUNSA hissesi hakkında konuşurken YouTube'da daha teferruatlı bir video çekeceğim. İnşallah daha tane tane anlatabildiğim kadar anlatacağım. Siz de anlayacaksınız. Anlamadığınız kısmı da soracaksınız dedim. Ve Devam ediyorum. Şimdi dostum, peki geri çekilme yaşamış. Bu geri çekilme, bunların her biri şöyle gün zamanlamasına gelelim. Peki bu geri çekilme, şu grafik çizgisini şuraya alalım. Hocam buraya gelirse ve yeni çanağımız burada oluşursa ne olur? Abi burada oluşursa tadından yenmez. Bak orayı kırdığı an, boyun çizgisini kırdığı an, buradan kırdı dediğimiz an sevgili dostum fiyat noktası yüz elli üçe gelecek. Bakın doksan sekiz doksan beşi, bakın şuradan şöyle açayım net beraber görelim. doksan sekiz nokta doksan beşi kırması ile yüz yirmi nokta altı, yüz otuz dört nokta dokuz, yüz otuz yedi nokta sekiz ve sevgili dostum şöyle şöyle küçülteyim, yüz elli beş nokta üç fiyat beklentilerim var. Yani dört tane fiyat beklentim var ama doksan sekiz doksan beşi kırması üzerine kuruyorum bu hayalleri. Bu birinci. İkinci kısım Sanika, Pegasus gibi. Bunun için de aynı ifadeleri kullandım. yüzde yedi yüz be-, bedelsiz bir bölünmeden bahsediyor. yüzde yedi yüz bedelsiz bölünmeden S P K tarafından onay geldiğinde senin elinde on lot varsa sevgili dostum seksen lot olacak. Yani yetmiş tanesi bedelsizden gelecek. on tane de kendinin vardı. seksen tane hissen olacak. Daha ne anlata-, anlatayım sana? Şimdi devam edeyim. Değerli dostum, bu hayallerimin gerçekleşebilmesi için kendime dayanak arıyorum. Bu dayanaklardan en büyüğü neydi? İndikatörlerdi. İndikatörlere bakalım. Bir tanesi, yanlış yere açtık yine. Bir tanesi üstel hareketli ortalamaydı bu indikatörlerin. Üstel hareketli ortalamalardan dokuz ve yirmi biri kullanıyorduk. dokuz ve yirmi bir mavi olan sevgili dostum üstel hareketli ortalama yani E M A dokuzu, sarı olan ise üstel hareketli ortalama yirmi biri yani E M A yirmi biri temsil ediyordu. Peki bu günlükte kesişim bakın çok öncesinden var. Ne zamandan var? yirmi dokuz Nisan itibarıyla var zaten. Tavan tavan gitmiş, kapı kapı açmış ve kapını alıyor diyebiliriz. Sevgili dostum iki saatliğe baktık ya, iki saatlikten bir devam edelim. Bakın mavi ve sarı. Bir kez daha söylüyorum. Bakın mavi ve sarı. Yani E M A dokuz ve E M A yirmi bir. yüz pardon doksan sekiz nokta doksan beş demiştim beklenti fiyatıma. Bakın doksan dokuz otuz. Farz edin doksan dokuz otuz olsun. Bu doksan sekiz otuz beşe geldiğinde zaten, doksan dokuz otuza geldiğinde zaten ne olacak? Sevgili dostum muhtemelen mavi sarıyı kesecek. Peki muhtemelen demeyelim. Şuradan bir saatliğe geçelim. Bak.
Zaman daha da yaklaşmış. Sevgili dostum, bir tanesi doksan yedi yetmiş beşte, bir tanesi gelmiş doksan sekiz otuz beşte. Değerli dostum, yani ramak kalmış. Bu E M A'ların değeriydi. Şimdi ben bunu Twitter'dan paylaştığımda şöyle paylaştım. Golden Cross var dedim yine. Peki bu Golden Cross'u ne olduğunu biliyorduk. Basit hareketli ortalama elli ile basit hareketli ortalama iki yüzün kesişimi. Abi kesişmiş mi? Vallahi de kesişmiş. Ne zaman? Perşembe günü. Ve ben bunu Perşembe günü zaten Golden Cross diye paylaştım. Bakın mavi olan basit hareketli ortalama yani S M A elli, turuncu olan basit hareketli ortalama yani S M A iki yüz kesişim sağlanmış sevgili dostlar. Bakın Golden Cross var. Peki Golden Cross var da niye düşüyor? Abi bir bedelsiz var. İkincisi gaplı açılışları var. Şimdi ufak bir kar realizasyonu diyelim. Peki bu Golden Cross soruları için nedir? Büyük kar marjlarıdır. Bakın sevgili dostum, mavi turuncuyu veya sarıyı aşağıdan yukarı doğru kesmiş. yedi liradan kesmiş. Nereye kadar kesmiş? Ey Müslüman, yüze kadar. yedi liradan yüze. Yani kar marjını hesaplamak için şuradan yine yanlış açtım. Bugün üzerimde bir yanlış açma eylemi var. Yüzde bin yüz pardon yüzde bin üç yüz on iki nokta altmış sekizlik bir değer. Yani kar marjına bir bakın. Değerli dostum, nereden? iki bin yirmi iki on beş Mart'tan bir kesişim almış. Nereye kadar götürmüş? iki bin yirmi üç üç Ağustos'a kadar. Golden Cross dediğimiz olay bu. Değerli dostum, formasyonları inceledik. Üstel hareketli ortalamalara baktık. Basit hareketli ortalamalara baktık. Bakın M A C D ile R S I'ye bakalım. Burayı bir kapatalım. Temizleyelim. Ve diyelim ki M A C D ile R S I bize neyi söylüyor? Günlük zaman periyodunda. Bakın yetmişin üzerine çıkmış, seksen iki gibi bir değer yapmış. Tekrar kar realizasyonu gerçekleştirmiş. Aslında şunu söylüyoruz. Twitter'dan falan takip eden arkadaşlar daha iyi bilir. İndikatörlerin soğuması lazım. Yani indikatör ateş almış, seksen iki, seksen ikiye seksen dörde gelmiş. Tekrar ne yapmış oradan? altmış ikiye kadar gerilemiş. Peki R S I neydi bizim için? Şuydu. Bir, R S I otuz ile yetmiş aralığında olacak. Neden? yetmişin üzerine çok alındığını biliyoruz. otuzun altında çok satıldığını biliyoruz. Ama otuz ve yetmiş aralığından daha güzeli bizim için şuydu. R S I elli ve ellinin üzerinde ise alım yönlü işlemlerin arttığını biliyorum. R S I'nin değeri kaç? altmış iki. Benden istenilen değer. Sonra M A C D'ye bakıyorum.
M A C D indikatörü sevgili dostum açılana kadar da bir taraftan da onu anlatalım. İki tane çizgiden oluşuyor. Bir tanesi mavi, bir tanesi turuncu. Şimdi bu mavi çizgiyle turuncu çizgi şu M A C D level, M A C D sinyali aşağıdan yukarı, yani mavi turuncuyu aşağıdan yukarı doğru kestiği an bu bizim için bir al sinyalidir. Peki şuraya geldik. Hocam çok güzel söylüyorsun. Bura ne olacak? Abi burası şöyle. Bakın iki saatliğe geri geleyim. Geri geleyim, geri geleyim. Bakın burası şöyle bir olay içerisinde. Yani mavi tekrar turuncuyu aşağıdan yukarı doğru kesmek üzere. Bir saatliğe geleyim. Bir de orada bakın. Bakın kesişmiş. Yani bir saatlikte al sinyalini vermiş. Benim YUNSA hakkında anlatacaklarım buydu. Bu kadardı. Sevgili dostum inşallah fayda sağlayabilirsin. Benim anlattıklarımla veya bir başkasının anlattıklarıyla değil, kendi temel ve teknik araştırmalarını yaparak işlemler yapman senin için her zaman sağlıklı olur. Şunu da unutma, bedelsiz furyası var malumun. Neden? Enflasyon muhasebesi vesaire vesaire, şirketler zarar üstüne zarar açıklıyor. Aslında kârda olan şirketler dahi enflasyon muhasebesinden dolayı zarar açıklıyor. Bunun da en güzel kurtuluş, fiyat defter oranını, fiyat kazanç oranını düşürmenin en güzel yollarından bir tanesi, en kısa yollarından, güzel demeyeyim de, kısa yollarından bir tanesi bedelsiz atmaktır. yüzde yedi yüz bedelsiz atacak. on tane hissem varsa sevgili dostum seksen tane hissen olacak değilim. İzlediğin, dinlediğin için teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen memnun olurum. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.